Arkadaşlar merhaba. Bugün en asil deste diye nitelendirdiğim bu desteğiyle oynayacağım. Ee, tabi farklı tercihler de olabilirdi. Küçük prens yerine kraliçe falan alınabilirdi. Muhafızlar falan alınabilirdi. Ee, ama iksir ortalamasını düşündüğüm için daha çok. Biraz da hızlı olmasını istemiştim. Adamın başlangıcı bak. Tam bir meta beyefendisi. O gelir bir tane vurur. Yine de Anka'ya atalım. Olmasa arkadan atak toplardık. Aferin. Kraliyet devi tamam. <laughs> Cehennem ejderhası, koç binici, felaket. Evet. Sonra biri bana bu oyunda anti yok desin. Gerçi hepsini de elinden çıkardı yani. Başka ne? Mini Pekkan yok değil mi? Daha başka ne kadar bir şey yok. Tamam. Küçük prens ittir. Eyvah. Tam tutarız yine de de. Ya yan kule katılsın. Ya sonra bu adam neyse. Prens vur artık. Ha, çok şükür. Valkür mü atacak, felaket mi? Tamam. Şöyle biraz darlayalım. Gerçi diğer tarafa daha fazla hasar vermişiz de. Şöyle bir küçük prensle tutarız. Gerçi küçük prensi saklamalıyız koç binici için biraz da. Bu adamın felaket kulesini ancak şeyle dojlayabiliriz. Kraliyet devi, ondan sonra domuzcuklar. Yani o sadece bir küçük prens hani. Neyse. Oo ama sen de nesin be kardeşim ya? Bak. Sonra Clash Royale yetenek işi. Hayır doğru, yetenek işi de gel gel de insanlara bunu inandır. O sıkıntı hani. Bu arada orayı alamazsak bizim büyük büyüğümüz yo, eyvah. Eyvah adam gel. Prens vur. Oh tamam. Tamam o vermedik de orayı. Küçük prensin özelliğini bastım. Hmm, İyi oyundu. Gerçi bu barzolara tam bir emoji atılası var da. Adam bir şey yapmadı, tamam.
Bilmiyorum. Bol şans diyelim. Küçük prensi atalım. Ya bu ne ya? Ben köprüden prenses atıyor muyum? Allah Allah. Vur prens. Yani şöyle özelliği al. Of. Şöyle iki kulenin göreceği yere attım ama zıplama ya. Eyvah Anka'yı. Ya. Tamam o şövalye Anka kuş ya. Düşmeyeceğim. Gerek yok ya. Hı. Aa, at at kafasına at mega şövalyeni. Allah Allah, ne o elinde mi yoktu? Mega şövalyesi. Ne yapacaksın? E, e şimdi. Doğru. Doğru, mini Pekka'sı vardı. Doğru, hazırlıklı gelmişti eşleşmeye, unuttum. Doğru. Domuzcuklar da atamıyorum. Ne yapacağım ki? Ha, onun tepesine bir mega gelir. Evet. Evet, yetenek abidesi. Maşallah. Şöyle bir paket. Onlar gelirken e, cadıyı kaçırır. Neyse. Şöyle özelliğe basacağım. Bunun atak kartı neydi ya? Veya var mı hani? Mega Şövalye'yi zıplatmaya çalışıyor da doğru. Balon da Anka'yı yanlış atmış. Şu an hatırladım. Aferin. Mükemmel bir atak. Sade balon ve öfke. Evet, ortadan kraliyet devi ne yapacaksın?
Yani o Anka'yı kaçırdığımızda o şey yapmıştım, bir ümitsizleşmiştim ama sonraki maça da geçelim. Ya bu ne kardeşim ya? Ya İkidir. Şimdi onları ne atacak acaba? Cellat. <clears throat> Of. Şimdi o cellatı da öl- eyvah. Ah tamam, prensesi değmiyor. Ne? Tabi tabi tabi. Do- doğru. Evet. İskelete vurma, iskelete vurma. Tamam. Bu ne ya? Hı. Küçük prens atsaydım. Çünkü şimdi köprüdekini öldürecek. O da atak yapacak, onun kartı da. Evet. Bekliyordum keşke küçük prensi. Yok yok, yetişmez. Doğru, aferin, vurduktan sonra. Gerek yok. Doğru. Kolay hasar alsın, bir şey olmaz. Evet. Cellat, cellatla süper, evet. Sonra ben cellata kart atayım, iksir zararına git. Tamam. Oyun böyle istiyorum. Peki. Şimdi o cellat. Neyse. Ben kraliyet destesi oynuyorum. Ben asil bir deste oynuyorum. Asil kartlarla oynuyorum. Adam cellat alıyor. Kartları biçiyor. Şimdi domuzcuklar atsam o prenses döner. Ah. Aa, vurdurmadık. Aa, nasıl oldu? Minyonlar atacak. İkinci prenses. Ya cellata. Şöyle bir prensesi koruyalım. Ha. Ben bunların niye kartlarını hep unutuyorum ya. Gerçi Anka yerine kule takası yaptık yani. Ne, ne var şimdi? Ha, takas da yapmadık. <laughs> Bu arada size bir şey söyleyeyim. Prenses tam yüz altmış dokuz vuruyor. Evet. Nasıl ya? Allah Allah. <laughs> Tam yüz altmış dokuz vuruyor. Mini pekka atacak. Mini pekka. Eyvah. Eyvah.
Bunun atak kartı ne ya? Evet. Atak kartı tamam. Ya o cellat arkada kaldı biraz. Ha tamam. Şimdi bak az kalmış. Tamam. Şöyle prensesi koruyalım. Çalıştıralım bayağı. Şimdi o mini Pekka öldü. E, minyonlar da kullandı. Nesi var? Ya ne yapacağız? Bu kraliyet devi. Küçük prens vur. Köprüden prenses. Bir tane daha vurdu. Ha, paketi nereye attı? Şöyle bir küçük prens. Evet. Bunu bekliyordum. Hadi. Tamam. Tamam, onlar tanklarken domuzlar vurur bir iki tane. Tamam. Oh. Güzel maçtı. Şöyle. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere.